Merhabalar, ben Ekin. Bu isim sosyal medya için kullandığım bir takma adım. Gerçek hayatta beni tanıyanlar ne alaka demesin diye hemen kısa bir parantez açmak istedim. Gerçekten uzun süredir istediğim ama bir türlü planlayamadığım podcast'ime hoş geldiniz. Planlayamamamın sebebi de yaşanan aksilikler vesaire değil. Tamamen kendi iç dünyamı dış dünyamla bağdaştıramadığımdan oldu. Bu kısmı sadece bir giriş ve tanışma olarak kaydetmek istedim. Podcast'imin ismi Olmak ya da Olduramamak. Ve bence tüm mesele de bu. Bu podcast eğitici, öğretici veya aşırı eleştirel bir podcast olmayacak. Herhangi bir psikoloji eğitimi arka planımda yok. Ben bir genetikçiyim. Ama bunu da arka planda bırakırsak tamamen kendi hayatımdan dünyayı nasıl gördüğüm ve okuduğumla ilgili konularda tırnak içinde arkadaşımla boş yapma saati olarak kullanacağım. Tabii yeri geldikçe öğretici ve eleştirel konularda konuşmak istiyorum. O ayrı. Ama herhangi bir eğitici üslup kullanmayacağımı belirteyim. Çünkü benim en sevdiğim podcast türleri aynı anda başka bir iş yapabileceğim. Mesela çamaşır katlayabileceğim, metrobüse yürürken on dakikamı müzik yerine çok eğitici olmayan ama farklı bakış açılarını dinleyebileceğim podcastler. Kısacası ben de bunu amaçlıyorum. Yani biraz amaçsızlığı amaçlıyorum gibi. Bu zamana kadar yaptığım her işi bir hedef uğruna yapmanın sorumluluğuna burada birazcık ara verip sadece düşüncelerimi dökmek istiyorum. Tabii bu saçma sapan konuşacağım anlamına da gelmiyor. Ama bence ne demek istediğimi ben tam anlatamasam da siz hissettiniz. Öyleyse ilk bölümle yedi Şubat'ta görüşmek duasıyla ve dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bye.